Günaydın herkese. <clears throat> Benim için günaydın. Aslında şu an öğlen. Saat on bir elli. Bugün yirmi bir Ocak Salı iki bin yirmi beş. Neredeyiz şu an? Fethiye'deyiz. Hava bulutlu, yağmur geliyor. Motorumuzu çalıştıralım. Şimdi Kaş'a doğru yola çıkacağız. Ama önce bir karnımı doyurmam lazım. Kahvaltı yapmadım henüz. Fethiye'nin şehir merkezine doğru ilerliyoruz. An itibariyle iki yüz on sekiz kilometre kat etmiş bulunuyoruz. Karşı dağlarda kar var ya. Buradan bir yerden döneyim mi ya? Ha, şuradan döneyim abi. Burası niye böyle bir keşmekeş oldu? Opet Aygaz. Burası tek yön. Benim şuradan dönme niyetim var. Doğru yerde miyim? Bilmiyorum ya. Doğru ya da yanlış gidiyoruz. Navigasyonu açmadım. Kendim bulmaya çalışıyorum.
Yok, doğru yarın hani
<laughs> Ben dün buradan bir yerden dönmüştüm sanki. Evet. Atatürk İlkokulu. Yok, bir arkadan dönmüştüm. Ama aynı yere çıkar diye düşünüyorum. Bu arada ne zamandır söylemiyorum. Lütfen şu, şu kanala abone olun. Bildirimleri açın. Tamam mı? Yorum yazın. Olumlu, olumsuz ne düşünüyorsanız. Böyle derenin kenarında çok güzel yerler yapmışlar abi. Bak, sandviç hot dog, chocoberry, fondue waffle, tantuni, kafe, tak tak diyor. Kokoreç. Tok tok. Şurada tostçu vardı. Dün gözüme kestirmiştim onu. Evet. Şuraya bıraksam bir şey olmaz herhalde. Evet. Oturacağız. Bir şeyler yiyeceğiz. Geliyorum birazdan. Bir dilim ekmek için birbirini yedi manyaklar. Ördekleri de kovuyorlar. Yollara düşme vakti. Tostumu yedim. Bir karışık tost, salçalı. yüz lira oydu. İki tane de çay içtim. yüz otuz lira. iki bin yirmi beş itibariyle Fethiye'de fiyat bu şekilde. Antalya Kaş'a doğru yola çıkıyoruz.
Siz nerelisiniz ağam?
Antalya Kaş canım.
Anlıyorum.
Bu arada Fethiye'de bayağı yemek sepeti kuryesi var. Çok fazla kurye gördüm. İşleri nasıl bilmiyorum. yüz yedi kilometre yolumuz var. Umarım bugün yağmur yağmaz. Yolda yağmura yakalanmayız. Çünkü yağmurluğu çıkar, tekrar giy bilmem ne.
İskiliydi bilmem ne.
Zaman kaybı oluyor. Bir de tutuş azalıyor, görüş azalıyor yağmurda. Benim sürekli gidip geldiğim bir yol değil. Ben ilk kez çıktım bu yola. O yüzden hayırlı yolculuklar dileyelim kendimize.
Karşıki dağları görüyorsunuzdur umarım. Bildiğiniz böyle Everest gibi gözüküyor her yer kar. Bu arada son kaldığım yeri biraz analiz etmek gerekirse taş bir bina, içi komple ahşap, eski bir bina. Çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim çünkü yani çok fazla tıkırtı var. Her yer tahta ahşap olduğu için bir adım atıyorsunuz gacır gucur takır takır. Başkası yürüyor, onu duyuyorsunuz ki ben çatı katındaydı. En büyük sıkıntı banyo meselesi. Tuvalet banyo ortak. Konforsuz yani. Burası otel odası olmadığı için o beklentiye giremiyor. Yani ben banyo yapacaktım. E, yapmadım. Yani iki gündür yıkanmıyorum. Kirimden kirtledim. <laughs> Şuradan gideceğiz.
Bu gece burada kalıyoruz. Antalya Kaş. Granda. yüz bir.
Çok güzel. Hmm, sevdim. Bugün turun üçüncü günü. Şimdiye kadar geldiğim en lüks oda diyebilirim. Bakalım manzarası nasıl. Vay vay vay. Oh shit. Aşağıda da havuz var. Havuz. Güzel. E, giriş katı olması çok iyi. Antalya'ya gelmişken atamızı görmesek olmazdı. Çok iyi, çok. Sevdim. Evet, burada neyimiz var? Hemen bakalım. Çift kişilik bir yatak. Yanında abajur. Güzel dekorlar. Koyu renk perdeler. Hmm. Güzel priz, kahve makinesi, kettle. Klima. En iyisinden. Burada tuvalet, banyo. Saç kurutma makinesi ki buna çok ihtiyacım var dostum. Hoş, güzel. Burada banyo yapılır. Evet. Tabii. Şunu bir takalım. Elantriklerimiz gelsin. Burada da çeşitli bilgiler var. Telefon çalıyor. Kapatıyorum. Hadi görüşürüz.